Roblox Squid Game'de başka bir gün daha ve bu sefer oyuncu 222 oldum. Diğer şapşallar sanki anneleri yemeğe çağırmış gibi koşarken ben sakin bir şekilde aura farmlıyordum ve poz veriyordum. Gerçekten harika gözüküyorum. Sırada ise Dalgona vardı ve umarım bana Mona Lisa şeklinde bir şeker gelir de insanlar yetenek nedir görür diye düşündüm. Fakat maalesef üçgen geldi ve sanki gitmem gereken başka bir yer varmış gibi hızlı bitirdim. Ve tabii ki gözdağı vermek için korumaların önünde aura farmlamaya devam ettim. Bana silahını doğrulttu ama o kadar korktu ki ateş edemedi. Sonrasında ışıklar söndü ve herkes çığlık içindeydi. Ben ise oyuncu 222 olduğum için kutsal bir görevim vardı. O da bebeğimi korumak. O yüzden üst düzey bir saklanma yeri buldum ve bir tuvaletin içine saklandım. Bana öyle bakmayın. Auram küçük alanlarda daha yoğun oluyor. Fakat sonrasında biri saklandığım yerde beni buldu. Tam saldırmaya hazırlanmıştım ki hamile olduğumu görüp bana saldırmak istemedi. Ben de hemen onun önünde aura farmladım. Sonrasında saklambaç oyunuydu ve şansıma kırmızı çıktı. Bu sefer avcı olma sırası bendeydi ve kurbanlarımın çığlıkları ta alanın dışından bile duyuluyordu. Sonrasında oylama sırası geldi ve tabii ki herkes oynamaya devam etmeyi seçti. Yani bu kadar para neyinize yetmiyor aç köpekler. Bir sonraki oyun Mingle'dı ve 3 kişilik grup olmamız istendi. Fakat odada 4 kişiydik ve şiddete başvurmak zorunda kaldık. Fakat sonra sanırım odadakiler aurama dayanamadı ve ben hariç herkes birden öldü. Garip bir andı fakat bu sayede finale kalmayı başardım. Son oyunda ise kalamar oyunu oynadık ve rakibim tıpkı benim gibi bir kızdı. Ve eğer kaybedersem Roblox'u sonsuza kadar silmem gerektiğini bildiğimden odaklandım ve her şeyimi ortaya koydum. Rakibimin oyunun yarısından sonra ruhu bedenini terk etti ve ezici bir üstünlük ile kazandım. Yani açıkçası 456 bokumu yesin. Biz insan değiliz. Biz atız.